O mu çıkacak?
Şu anda Avrupa'nın neresine giderseniz gidin sokakta esrarı istediğiniz şekilde kullanır ve içersiniz.
Aynen aynen.
Narko shoplar, yani hani alışveriş merkezlerinde artık narko shoplar açıldı. Yani istediğiniz uyuşturucuyu istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Bazı ülkeler Avrupa'da eroin şırıngasını bedava veriyorlar. Devletler veriyorlar, katkıda bulunuyorlar. Geçen gün Almanya İçişleri Bakanı açıkladı, Sağlık Bakanı özür diliyorum. Artık belli bir miktarda esrarın kullanılmasına ve eroinin kullanılmasına müsaade edeceğiz dedi.
Onun uzak.
Amerika'da bir kasabayı tamamen esrar, eroin ve uyuşturucu kullanımına bıraktılar.
O tarafa. He. Aynen o da.
Şunu ifade etmek istiyorum. Dünyanın uyuşturucu konusunda teslim olduğu bir dönemde biz mücadele ediyoruz. Ve burada huzurunuzda söylemek isterim. Eroinin rotası, biraz önce bahsettiğimiz, arkadaşlarımızın bahsettiği Kaptagon'un rotası ve Bonzai'nin rotası Türkiye'de değil, ülkede değişti etrafımızdaki coğrafyada.
Onu bu tarafta kapatsın.
Eskiden İran üzerinden, Afganistan, İran üzerinden bu hatlardan gelen, bu sınır hatlarından gelen eroinin rotası artık Akdeniz'e doğru indi. Akdeniz'den doğru Avrupa'ya gidiyor. Eskiden her yakalanan 4 kilogram eroinin 1 kilogramı Hakkari, Van ve Ağrı ve bu sınır hattında yakalanırdı. Şimdi 4'ün 3'ü sınır hattında yakalanıyor, 4'ün 1'i ancak öbür tarafa gidiyor. Böyle hızlı basınca, sahada tedbir alınca, sahada yakalamaları arttırınca mecburen rotayı değiştirmek durumunda kaldılar. Çocuklarımızı bu uyuşturucu maddeye teslim etmemeliyiz. Ben öyle babalar gördüm ki, hala görüyorum.
Dondu mu?
Çocuğunu tedavi ettirelim diyorum. Diyor ki Allah'ını seversen al içeri hapishaneye koy.
Bunu kapat.
Beni kurtar ne olur. Şimdi böyle bir tabloyla karşı karşıyaysak bilmemiz gerekir ki bunu en iyi şekilde mücadeleyle değerlendirmeliyiz. Uyuşturucunun en çok nerede kullanıldığını sorduğumuzda biraz önce arkadaşımız söyledi. %47-48'de evde kullanılıyor. İki, en çok başka nerede kullanıyorsunuz? En çok kullandığı ikinci yer metruk binalar. %30'la başladık biz metruk binalarda. Türkiye'de ilk önce 50 bin metruk bina var dendi. Baktık, valilere talimat verdik. Emniyet müdürlerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanları. Rakam 60 bin, 70 bin, en sonunda 122 bin metruk binaya çıktı. Ve burada söylemek isterim. Metruk bina dediğimiz işte bir mahallede salaş kalmış bir yerde girip her türlü orada serkeşliği yapabildikleri, uyuşturucudan tutun gecenin bir yarısına kadar her türlü suç ve suç unsuruyla karşı karşıya bıraktıkları, mahalleli de sıkıntıya soktukları binalar.
Bana da çok kızıyorlar. Ben kaymakamlara ve valilere, belediye başkanlarına bunları bulduğunuz yerde yıkın diyorum. Sonra Çevre Şehircilik Bakanlığımızla bir kanun değiştirildi. İmar Kanunu. Valilere biraz daha bu konuda yıkma yetkisi verildi. 122 binanın şu anda 90 binini yıktık. Ve sadece o değil, aynı zamanda 18 bin binanın da rehabilitasyonunu yaptık. Yani bazı tarihi binalar var, tescilli, bunlar yıkılmaz. Geri kaldı 14.500, 15.000 bina. Onları da yıkmaya devam ediyoruz. Allah nasip ederse Nisan ayının sonuna kadar 25 milyon insana ulaşacağız. Veliler, öğretmenler ve öğrenciler. Yani Avrupa ve Amerika pes ederken biz pes etmeyeceğiz. Bu uyuşturucu illetinin kökünü kazıyacağız. İnşallah. Uyuşturucuda kökünü kazıma operasyonları yapıyoruz. Ve bir rakam daha vereyim. 2016 yılında 15 Temmuz yapıldıktan sonra sayın milletvekillerim de burada cezaevinde bulunan uyuşturucu satıcılarının miktarı 30 bindi. Şu anda 121 bin ve büyük bir mücadele yargıyla, savcılarımızla, el birliğiyle büyük bir mücadele ortaya koymaya çalışıyoruz. Bazen ya şurada satılıyor ama görmüyorlar mı diye düşünmeyin. 4 ay, 5 ay, 6 ay izliyoruz. Niye? Girdiği zaman bir daha çıkmasın diye. Kameraya alıyoruz. Sattığını tespit ediyoruz, aldığını tespit ediyoruz ve biz bu projeli çalışmalarla orada onun bir daha o işi yapmamasını temin eden bir adımı ortaya koymaya çalışıyoruz. Dünyada hiç olmayan bir program yaptık. Adı Asena. Ve geçen Mart ayından beri hiçbir ihbar almadan, hiçbir istihbarat almadan sadece milyonlarca veriyi kendi içerisinde yapay zeka programıyla gerçekleştirerek şu ana kadar 6400 yakalama yaptı. Durmuyoruz. Büyük bir mücadeleyi ortaya koymaya çalışıyor ve buna devam ediyoruz. Ve yine köküne kurutma operasyonları yapıyoruz. Dün en son Mardin'de yapıldı. 30'u aştık kökünü kurutma operasyonları. Yani burada bu projeli operasyonlarla beraber neredeyse birçok noktada, birçok yerde bunu hep beraber sağlamaya çalışıyoruz. Yine size bir rakam vermek isterim. 2022 yılı Avrupa'daki rapora göre 1 milyon kişi başına uyuşturucu bağlantılı can kaybı sayısı dünya genelinde 35. Avrupa genelinde 17. Rakam olarak söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde milyonda 324, Avrupa'da 17, Amerika'da 324. Norveç'te 89, Almanya'da 29, Türkiye'de milyonda 4.7. Yani biz neredeyse Amerika'nın %1'iyiz milyonda.
Avrupa'nın da neredeyse 6'da biriyiz. Yani hatta 7'de biriz. Yani bütün bunlarla birlikte bu mücadelemizi devam ettirdiğimizi ifade etmek istiyorum. Biraz önce o ölüme, uyuşturucuya bağlı doğrudan ölenlerin sayısının 2017'de 941 olan sayının 270'e, bu yılda 10. ay vesilesiyle 146'ya düştüğünü söylemek isterim. 12. ay biraz da 3-4 ay geriden geliyor. Yine %10, %15 daha düşük bir seviyeyle mücadelemizi devam ettiriyoruz. Yine bir rakam daha vermek istiyorum. O da şu. Madde kullanım oranı Avrupa'da %29. Yani 100 kişiden nüfuslarında 29 kişi Avrupa'da şu anda madde kullanıyor, uçmuş gidiyor. Bizde ise %3.1. Yani madde kullanım oranımıza da düşüklük söz konusu. Ve yine öncelikle bütün bunlarla birlikte elbette yaptığımız en önemli meselelerden bir tanesi de, bu da Türkiye'de ilk defadır. İlk kez Adana'da başladık. Kanalizasyonlardan atık madde alıyoruz 62 ilde. Üniversitelerle ve Yeşilay yapıyor. Eskiden biz yapıyorduk, biz Yeşilay'la yapıyoruz şimdi. Kaynağını hükümetimiz bize sağlıyor, biz de Yeşilay'a veriyoruz. Ve Yeşilay 62 ilde kanalizasyonlardan atık madde alıyor. Her 3 çeyrekte bir, her 3 ayda bir ne kadar kazanıldı, ne kadar kullanıldı, ne kadar arttı, hangi madde kullanıldı, hangi madde daha arttı, daha azaldığı bir vesileyle öğreniyoruz. Buna göre illerimize tedbir alıyoruz. Sadece bu mu? Yine Türkiye'de ilk defa her ili 42 kriterle riskini ölçüyoruz uyuşturucunun. Her ilçeyi 32 kriterle ölçüyoruz. Bunu valilerimize, emniyet müdürlerimize, jandarmamıza, ilgili kurumlarımızın tamamına gönderiyoruz. Yani siz arttınız mı, artmadınız mı? Hangi uyuşturucu türü arttı, azaldı diye onu da yapıyoruz. Biz bu işe başımızı koyduk. Bu uyuşturucuyu Türkiye sınırlarının içerisine sokmayacağız ve bu illetin kökünü kurutup kazıyıp atacağız hep beraber. Bize kızdılar. Ben bir söz söyledim. Dedim ki uyuşturucunun satıcısının bacaklarını kırın. Bunu ne zaman söyledim? Bunu söylediğim zaman şuydu.
Okulların önünde siz de ben de biliyoruz neredeyse uyuşturucu satıcıları uyuşturucu satıyorlardı. Bunu söylediğim zaman ölüm sayısı 941'e gelmişti. Aynen Avrupa, Amerika nasıl teslim alacaktı? Bu da FETÖ'nün ortaya koyduğu bir oyundur. Bunu da ifade etmem lazım. Ve bütün bunları gerçekleştirip, bütün bunları yaparken elbette ki seyirci kalamazdı. Şimdi bizim oradaki irademiz ve kararlılığımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu talimatlar, verdiği talimatlar, bizim kapasitemizi geliştirme noktasında narko timlerimiz 12 vilayette vardı. 81 vilayete 2-3 yıl içerisinde her tarafa narko timlerimizi koyduk. Yani mücadelemizi Türkiye'nin dört bir yanına aynı şekilde yaymaya çalıştık ve gayret gösterdik. Şunu ifade etmek isterim. En iyi orada ayaklarınızı kırın dediğimiz noktada böyle bir tabloyla ve durumla karşı karşıyaydık. Şimdi 941 ölüm 270'e düştü. Daha da düşecek. 36 bin uyuşturucu satıcısı, 121 bini şu anda içeride. Ve biz bu mücadeleyi topyekün valisiyle, kaymakamıyla, emniyet müdürüyle, başhekimiyle, üniversite rektörüyle, okul müdürüyle, öğretmeniyle, Yeşilay'ıyla, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanlığı'yla hep birlikte yaparak, Adalet Bakanlığımızla hep birlikte yaparak Avrupa ve Amerika'nın beyinleri uyuşsun istiyorlarsa biz gençlerimizi, biz insanlarımızı, biz evlatlarımızı bu tehlikeden, bu sinsi illetten kurtarmaya ahdettik, yemin ettik, söz verdik ve buradaki bütün irademizi ve kararlılığımızı ortaya koyacağız.